Biri Doğuş Oto.
Evet, Doğuş Oto çok konuşulan kağıtlardan bir tanesi. Çünkü aslında şu an ülkede işleri en iyi giden sektörleri say desen bir numaraya otomotivi koyarım, iki numaraya havacılığı koyarım. Ya da işte bire havacılığı, ikiye otomotivi. Çünkü ikisi de rekor sayılabilecek rakamlarla gidiyorlar. Yani Mart ayındaki yolcu sayısı Mart rekoru. Mart ayındaki otomotiv satışı Mart rekoru. İşte Şubat'taki satılan otomotiv toplamı tarihin en iyi Şubat ayına, en iyi Mart ayına işaret ediyor. Nisan bitmek üzere, muhtemelen Nisan ayı verileri gelecek önümüzdeki hafta. Tarihin en iyi Nisan ayı olacak. Yani otomotiv satışlarında acayip bir dönem geçiriliyor. Bunun da sebeplerini söyleyeyim. Bir, biriken bir talep var. Malum çip krizi dolayısıyla zaten uzun bir süre otomotiv gelmemişti. Şimdi gelen her otomotiv için zaten sıra var. Hatta bazı markalarda şu an yıl sonuna sıra veriliyor. Yani Kasım, Aralık teslimatlı araç satıldığını biliyorum şu an. Dolayısıyla bir talep sıkıntısı zaten yoktu. Araç tedariği birazcık iyi olduğunda direkt olarak zaten satışa geçiyordu bayiler. Araç tedariği de bir iki aydır daha iyi gözüküyor ki 100 binin üzerine artık şu Mart ayında çıktık. Muhtemelen Nisan ayında da 100 binin üzerine çıkılacak gibi gözüküyor. Bir bu konu var. İkincisi tabii ki de kur. Yani Merkez Bankası işte para politikasının ya da işte daha doğrusu iktidarın liralaşma stratejisinin sonucu olaraktan dövizin uzun zamandır yerinde saydığı bir dönem var ve seçimden sonra kurun ne olacağına yönelik kötü senaryolar da okuyoruz. Yani kurun bir anda yükselebileceğine yönelik senaryolar da masada. Dolayısıyla herkes seçim öncesi dövizle alacağı şeyi almak istiyor. Yani bu cep telefonu da buna dahil, bilgisayar da buna dahil. Daha büyük miktar paralara geçtiğimizde işte otomotiv de buna dahil oluyor. Dolayısıyla seçim öncesi herkes bu defteri kapatmak istiyor. Bu da otomotive ciddi zaten bir ertelenmiş talep vardı. Bir de üzerine öne çekilen bir talep var. Dolayısıyla hem bayiler için işler çok yolunda. Önümüzdeki aylar boyunca satışlar kapatılmış halde. Öyle olduğu için marjlar da çok yüksek. Birazcık da araç tedariği sağlanırsa işler çok yolunda gidiyor. Doğuş Oto da burada tabii ki Türkiye'nin en büyük otomotiv distribütörü olarak, ki bu unvanını yakında kaybedecek. Stellantis grubu ve Stellantis grubunun Türkiye ağını Tofaş aldığında, ama şimdilik hala Türkiye'nin en büyük otomotiv distribütörü Doğuş Oto. Bu durumdan da çok iyi faydalanıyor. Orada sadece Doğuş Gayrimenkul'ün satın alınması ile ilgili Bir haber vardı ve yatırımcıları ciddi anlamda üzdü. Daha doğrusu güvenini kaybettirdi. Çünkü ana holdingden halka açık bir iştirake bir şirket satılması her zaman negatif karşılanır. Bir de bu satış fiyatı çok da makul olmayınca, yani Doğuş Oto'dan Doğuş Holding'e bir kaynak transferi gibi algılanınca piyasada, bu da fiyatlamayı ciddi anlamda negatife çevirmişti. Ama ben açıkçası burada otomotiv tarafına hala çok güveniyorum. Doğuş Oto'da burada dediğim gibi bu durumdan en olumlu etkilenen şirket şu an halka açıklar arasında. Bizim işte fon tarafında da portföylerimizi aldık geçen ay itibariyle zaten. O düşüşü fırsat gördük. Doğuş GYO'nun alınmasıyla olan yaşanan düşüşü fırsat gördük. Ben hala burada fırsat olduğunu düşünen taraftayım açıkçası. Çünkü seçimden sonra da otomotiv pazarının bir anda yavaşlayacağını düşünmüyorum. Bunun da sebebini söyleyeyim. Bir, yani talep hala çok güçlü. İki, döviz kuru yükselse bile arabayı alacak olan insan döviz kurunun yükselme ihtimaline karşılık bunu zaten hedge ediyor. Yani ben zaten kredi yok arabalarda. Yani çok sınırlı kredi veriliyor. Dolayısıyla benim zaten param hazırsa araba alabiliyorum. Ben de param hazırsa atıyorum mesela ben bugünkü fiyatıyla 1 milyon TL'lik bir araba alacağım. Şimdi seçimden sonra kur yükselebilir. Bunu göz önünde bulunduruyorum. Diyorum ki ben şimdiden euromu alayım. Araba geldiğinde bir şok yaşamayayım diyorum. Bunu kenara koyuyorum. 50 bin euromu alıyorum. Kenara koyuyorum. Dolayısıyla araba geldiğinde de araba 1.4 milyon olsa, atıyorum kur olsa 27-28 lira euro kuru. Ben o zaman ya artık çok pahalanmış demeyeceğim. Kenarda eurom olduğu için yine alabilecek güçte olacağım. Yatırımcı da, yani otomotiv satın alacak kişiler de daha doğrusu burada bu bilince sahip büyük oranda. O yüzden de ben talebin de çok düşeceğini düşünmüyorum. Seçim sonrası kur hareketi olsa da bu da olumlu yansıyacaktır. Burada tabii ki ana konulardan bir tanesi kredi koşulları. Orada hala bir güncelleme yapılmadı. Bugün bir güncelleme geldi. Sadece yurt içinde üretilen elektrikli araçların finansmanında şartlar rahatlatıldı. Artık 900 bin liraya kadar olan araçlarda %70'e kadar 48 ay vade. 1.8 milyona kadar olan araçlarda %50'sine kadar 36 ay vade gibi imkanlar geldi. Ama bu sadece TOGG'u kapsıyor şu an için. Türkiye'de üretilen başka bir elektrikli otomotiv olursa o zaman onları da kapsayacak tabii ki. Ama şimdilik TOGG için geldi. Ama belki önümüzdeki süreçte diğer araçlar için de böyle şeyler görebiliriz. Muhtemelen mevcut iktidar döneminde bunu görmeyiz. Çünkü liralaşma stratejisinin biraz dışına çıkıyor. İthalatı arttıracak bir durum çünkü kredilerin gevşetilmesi. Onu söyleyeyim ama olur da bir iktidar değişikliği yaşarsa ülke seçim sonrasında burada bir BDDK kurallarında bir gevşeme görebiliriz. O zaman da kredi koşullarının iyileşmesi belki o artan fiyatları dengeleyecektir ve talebi güçlü tutacaktır. Ama ben her halükarda seçim sonrasında da iyi gideceğini düşünüyorum sektörün. O yüzden Doğuş Oto'ya da gerçekten çok güvendiğimi söyleyebilirim. Yani seçimden bağımsız olarak çok güvendiğimi söyleyebilirim.
Peki, yine